Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok falanı.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Yepyeni bir eğlence parkı troll videosu ile karşınızdayım. Uzun zamandır şu manzarayı görmüyorsunuz. Bu manzarada video çekmiyorum. Şu manzarayı da görmüyorsunuz. Şöyle güzel bir Victor yaptım arkadaşlar. Böyle Chucky'ye benzettim biraz. Chucky de Chucky.
Biz sana bir şaka
Gördüğünüz gibi böyle bir eğlence parkına girdik. Tabii yine ördeğimizin başı yok. Çok özlüyoruz. Geri gelir mi bilmiyoruz. Fakat bu eğlence parkı da güzel. Burada giriş yapabileceğim en mantıklı yer burası olarak gördüğüm için hep buraya geliyorum. Ve gördüğünüz gibi Mehmet Uğur eskiye dönüyor. Siz deliye dönüyorsunuz. Unutmayın, arka planı falan aynı eskisi gibi yaptım. Arka planı düzenledim ve kafamı tamamen artık YouTube'a vereceğim. YouTube'dan başka bir şey düşünmeyeceğim. Hatta günde 2 tane video bile gelebilir. Lütfen. Bak lütfen çok rica ediyorum sizlerden. Bir tane beğeni atmayı unutmayın. Sizin attığınız o bir like bile beni o kadar gaza getirip mutlu ediyor ki. Günde 2 video bile girebilirim. İstediğiniz tüm videoları yorumlara yazabilirsiniz. Tekrardan hoş geldin gibisinden. Bugünden itibaren Mehmet Uğur eskiye dönüyor. Siz deliye dönüyorsunuz. Unutmayın. Hızlı bir şekilde eğlence parkı trollümüz başlasın. Zengin avına başlayacağız. Artık abimiz yok. Ona göre bazı sebeplerden dolayı ben çok dargınım, kızgınım. O yüzden abi çağırma videoları artık yok. Çağırırsak başka abilerimizi çağırırız ama uzun bir süre boyunca abi çağırma videosu gelmeyebilir. Haberiniz olsun. Zaten yakından takip edenler bunun neden olduğunu bilecektir. Boş ver, boş ver deyip biz kendi içeriğimize, kendi ekmeğimize bakacağız arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hacı abi.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz reis ya?
Aha, YouTuber geldi. Ezmeye mi geldi?
Kimi?
Şaka lan şaka, gül diye.
Sen kimsin? Konuşan kim? Hacı. Hacı bir hareket et. Hiç hareket etmeden konuştuğun için ben senin konuştuğunu bile anlamadım.
Hareket eden benim. Şu yumruk atan benim.
Kardeş hacı diyorsun hacı.
İki hesap.
Hacı bu. Harbi misin? Diğer hesaba geç bağım.
Tabii iki hesaptayım.
Aa bu sefer harbi lan. <laughs>
Dur ben de kayıt başlatayım da.
Ay maşallah.
Mehmet abi kaçamam kurtulamam benden.
Tabii efendim.
Manyak mı la bu? <laughs> Reis kaç destansın
Hı. Videoda mısın?
Mehmet abi.
var?
Benim çok yok ya.
Mehmet abi.
10 tane.
10 mu?
10 tane falan var.
110.
Mehmet abi.
Lan! Efendim canım.
110 değil de 10 tane.
Mehmet abi.
Efendim canım. Efendim canım.
Abi arkadaşlık eklesene.
Lan ekleyemem oğlum, liste dolu, yürü git lan.
İnşallah oyun kapanmaz. Haydi.
Niye ya?
Lan arkadaşlık dolu dolu nasıl ekleyeyim dolu olan şeyi, ağzına tükürdüm.
Gitmiyorum.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Gitmiyorum.
Lan git lan.
Videoda mısın?
Gitmiyorum, buradayım.
La öte tarafa git lan, sol tarafa.
<laughs>
Reis nasıl 10 destansın var?
Videoda mısın?
Bu ne yapıyor? Töbe töbe. O
Ne yapalım?
Abi 10 ama bir sıfır daha koyacaksın ya.
Romeo kafanı çek. Romeo kafanı çek. Ayağa kalk Romeo.
Koy koy kafayı koy.
10 ile destansı olmuş adamı.
Nasıl 10 hücreli destansı oldun ya reis?
Evet, her şeyi 10 UC'ye tek attım.
Aa oğlum ne oluyor lan, full destansı gelip duruyor. Hayır mı lan?
Videoda mısın?
Ben çağır.
Oha 3 destansı. Videodayım, ne oldu, emoji vs mi geleceksin? Geleceksen buyur.
Yok ya.
Başkan bir belki yoktur ya.
Çek beni videoya, çek beni.
Bir belki yoktur.
Çek beni
Şimdi
Gel abi gel.
videoya.
İbo abinin hesabını getirirsin.
Gel. Gel.
Yok artık İbo abi çağırmıyorum valla. İbo abiye dargınım. Ondan muhatap değilim. O yüzden
Abi İbo abi çağırma. İbo abi çağırma. İbo abi.
başka abilerime bakabilirim. Reis madem kayıt alıyorsun gel buyur.
Evet Mehmet abi, insanlara
Arkadaşlar normalde çıkmayacaktım. Gerçekten kardeşlerimiz izlesin diye ama o çocuklar daha çocuklar. Troll almaya çalışıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. O yüzden hiç gerek yok. Ben direkt lobiden devam edeyim bu arkadaşlarla. Glaris vardı.
şanslısın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam aleykümselam kardeş, bir dakika. Hop Baloş da gelsin. Baloş bir destansı hesabını çek bakalım reis. Bir şey diyeyim mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hacı abi sen bak, sen bu yan hesabın çok iyi. Valla kaç destansı var doğruyu söyle, ona göre birini çağırayım. Benimle kapışma. Hacı abi. Alo alo Hacı abi.
Efendim?
Reis bak senin o hesabında çok destansı var, gözünü seveyim, kaç destansı var doğruyu söyle, ona göre adam çağırayım ben de.
Yok ya, ben RP destanslıyım.
Lan bu nasıl RP destansı reis, baksana ayı tediği bile almışsın anasını satayım.
O beleşe geldi.
Lan nasıl beleşe geldi, iyi kandırıyorsun ha.
Şansa 2500 UC'ye geldi.
Oğlum nasıl ya? Kaç destansı var Allah'ını seversen doğru söyle, çok merak ettim.
Şu an olmuş en son 70'te.
Şey kaç seviye? Silvanus 3 seviye.
Silvanus 3.
Allah Allah. Hesap var ya hiç böyle 70 destansı gibi durmuyor anasını satayım. Bir 90-100 destansı falan gibi duruyor.
İşte ıvır zıvırlar yüzü buluyor da.
He. Benim kaç destansım var? Bekle, ikinizi bir alabilirsem ikinizi bir alacağım ilk defa.
O diğeri boş yer hep. Diğeri RP hep.
Yo yo şey Claris. Bir de Claris var ya.
He. O zaman dur diğerini çıkarayım.
Claris sende kaç destansı var lan? Sesin gelmiyor. Aa, sesin kesiliyor senin.
Aa.
Bu setten var mı Hacı abi?
Şunu göstereyim.
Bakayım. Baksana ama emojilerine baba, senin emojilerin de güzel. Sen hiç 70 destansı gibi durmuyor.
Hepsi beleşe çıktı.
Lan nasıl beleşe çıktı Hacı abi, sen de iyi yiyorsun ha bizi. Lan yürü git Hacı abi, gözünü sevdiğim ya, iyi yalan atıyorsun ha sen de. İlla ben de başlayacağım.
Bende bir şey yok ki. 10 tane falan emoji var, başka bir şey yok.
Vallahi sen iyi yalancısın <laughs> Hacı abi, sen de 70 destansından fazla yoksa beni öp. Sen yalan atıyorsun ya. Çok güzel emojilerin var anasını satayım.
Beleşe geliyor hep.
Ya nasıl beleşe gelir Silvanus'ta 3 seviye beleşe mi yaptın 3 seviye Silvanus'u?
<laughs>
Allah ya, doğruyu söylesene Hacı abi. Vallahi merak ettim ya.
Abi onu üzeri destan
Lan onu ucuyla nasıl destansı gösteriş olabilir, gözünü sevdiğim.
Ya sinek.
şöyle diyeyim.
Şansı bol. Onu UC'yi vuruyor. Tak. <clears throat> Bir destansı.
Lan birinde şansı bol olur, ikisinde şansı bol olur. Maskarayı yapmış 5. Gezgin AKM'yi yapmış 3. Gitmiş boyun eğmez Uaz'ı almış 4. Şansı 1 olur 2 olur, yalan atmayın lan. Karşınızda çocuk mu var?
Nerede bu? Göremiyorum ki.
Ya vallahi onu UC'yi çıkarıyor.
Allah Allah.
Hep şansa ya. Ya bak arkadaşın da şahit.
Bir dakika, klavyede kedi var.
Bak.
Bulamadı, yanlış anlama da.
Şu da 10. çıktı mesela.
Bir dakika bakmam lazım. Ne? Ya la bak konuşamıyorum ha. İyi yalan atıyorsun ha. Hacı abi.
Vallahi.
Oğlum bize niye çıkmıyor? Ayı Teddy nasıl 10 UC'ye çıktı?
Abi bizim tüm klan şahittir Hacı abiye. <coughs> Onda tam 25 tane hesap var. Hepsi de destansı güç gösteriş. Değil mi Hacı abi?
Evet.
Bir dakika, bu odayı nasıl 8'li yapıyor? Böyle değil mi? Gel. Dur size birini çağıracağım. Özel. <laughs> Bak şimdi.
<laughs>
Alo.
Alo.
Mami.
O kim ya?
Alo.
Mami.
Abi.
Her zamankinden.
Ne geldi?
Her zamankinden Mami.
Abi. Anladım abi, anladım.
Hemen hemen.
Anladım abi.
Sen devam et Mami, devam et Mami, durma. Sana bir şey diyeyim mi? Sabahları ağzıma sıçtılar Mami. Eğlence parkında 4 tane 5 tane destansı gösteriş etrafımı sarmış, tamam mı?
Kim o abi?
Aa.
Hocam bizi kuzgunla mı kandıracaksın?
Kim abi o?
Bak.
Hayır bir saniye abi, kim o?
Hacı abi, Hacı abi. Çıkmaz Hacı abi var bak.
Hacı abi. Hacı abi. Nerede o Hacı abi?
Hacı abi cevap versene.
Son dokunuşu yapıyorum abi. Son dokunuşu yapıyorum abi.
Yap bakayım. <laughs>
Mehmet abime Mehmet abime karışan kim abi?
Hacı abi foton gitti lan. <laughs> Hacı abi.
Ha?
Ne biliyoruz ya.
<laughs>
O ne lan?
Ya. Nasıl ama?
Oğlum Mami fena bir giriş yaptın ha.
Ya gördünüz mü?
Tam bir TikToker gibi pezevenk.
Efendim.
Ben bu kadar beklemiyordum.
Tamam. Tabi tabi efendim tabi.
Bana da içerik çıktı.
Mami bu Hacı abi ne diyor biliyor musun?
Allah çarpsın bana da çıktı şu an 2. Heh. Ne diyor?
Hacı abi diyor ki anasını satayım. Bu eşyaların hepsi bana 10 UC'ye çıktı. Ayı diye 10 UC'ye çıkardım. Onu 10 UC'ye çıkardım. Bunu 10 UC'ye çıkardım diye dümen atıyor bana.
Ha, bize niye çıkmıyor?
He.
Bize niye çıkmıyor abi onlar?
Mami niye her seferinde 100.000 UC basıyor?
Valla şöyle diyeyim. Bizim tüm klan şahittir Hacı abinin onu UC'leri.
Tamam oğlum 10 UC'leri de maskarayı da mı 10 UC ile yükseltti?
Evet.
Oğlum şunlara baksana.
Maskara şansa yükseldi.
Şunlara baksana anasını satayım adamdaki setlere.
Abi
10 UC'ye nasıl çıkarmış olabilirim Mami? Bunlar benim psikolojimi bozdu ama koyayım. Videodan sonra gideceğim Deliler Hastanesi'ne.
biz onları 2 milyona çıkarttık hepsini birlikte.
<laughs>
2-3 milyona çıkarttık.
Ya paraya bak.
Va inanmıyorlar ha. Ya.
Bu şeyle geldi.
Baksana oğlum her şey
Bu
Beleşe geldi.
çıkmış kardeş.
arada yayına selam yollayın abi Mehmet abi, 200 kişi şu an sizi izliyor abi.
He. Aleyküm selam, aleyküm selam.
Tabi.
Yapmayı unutmayın.
Selamun aleyküm. Mamiciğim teşekkür ederim.
<laughs> Aleykümselam.
Ya ne zaman başım sıkışsa Mami kardeşime bir selam veriyorum.
Rica ederim abi. Heh.
Geliyor anasını belliyor ortalığın geri gidiyor sağ olsun.
Abi demene bile gerek yok. İsmini Mehmet Uğur Yete yap, bas abi, hiç durma.
Sen adamsın. Sen zaten sonra bundan sonra benim bundan sonra
Rahatına bak abi.
Yalnız bize yetmedi o kadarı.
nasıl yetmedi oğlum? Daha ne olsun anasını satayım.
Yetmedi mi?
<laughs>
Yetmedi mi?
Valla bizi Şeylerle kandıramaz Firavun'la kuzgunlar.
Oğlum 300 destansı isim kartı çıkarttı adam.
Abimi çağırıyorum. Bir saniye abi. Abi acil. Bir saniye abi. Acil gel.
<laughs> Şeyi çağıracaksan çağırma.
Bastılar bana.
Kimi çağıracaksın?
Abi bekle abi. Kimi çağıracağımı iyi biliyorum abi. Bir saniye abi.
Yani bizi Firavun'la kuzgunla kandıramaz abi, kusura bak.
Oğlum Firavun Kuzgun dışında her şey var. Al bundan gandırayım seni. Bak şunla gandır. Ganar mısın şunla?
Bakayım.
Bekle.
Bekle abi.
Bakayım.
Ganar mısın bununla?
Abimi çağırıyorum abi. Var, abimi çağıracağım abi. Siz böyle yapıyorsunuz, ayıp ediyorsunuz.
Lider abla kamera açsana abla.
Bak, bakalım ona da bir şey diyecek misiniz bakalım.
Bir dakika.
Kim geliyor lan merak ettim ama mi?
Ya bilmiyorsun değil mi sen?
Yok oğlum bilmiyorum kim geliyor.
Ne gelecek var?
Ben de bilmiyorum abi. Dur
Hacı Murat abi geçmiş
Ağzına tükürdüğüm ne
listeden bakıyorum da.
olsun abi.
artistlik yapıyorsun? <laughs>
Ben de Jaguar'ı mı çağırayım?
Çağır abi, Jagro'yu da çağır abi. Çağırın abi. Kapışalım abi. Memlekette ismimiz var abi.
Ben tanısaydım.
Çağırın abi.
Keşke tanısaydım.
Yalnız bak.
Tanımıyor musunuz abi?
Şöyle diyeyim. Bu kaç para bastın abi, ayıptır söylemesi hesaba?
Allah ne sen sor ne ben cevaplayayım, öyle söyle. Aa, abini çağır dediniz değil mi?
Tamam.
Tamam ben buldum abi.
Kim geliyor lan?
Evet.
Şöyle diyeyim size.
Evet. Evet.
Efendim?
Bu Silvanus 30 UC'ye çıktı.
Bu çıkmaz Hacı abi.
10 dedim.
Çağırıyorum abi. Abimi çağırıyorum.
Lan Mami artık çağır lan, kim geliyor merak ettim, burada sıçacağım meraktan.
Abi o kadar abim var ki dur kimi çağıracağımı ben de bilmiyorum.
Çağır birini bari şov yapsın. Beğenmediler senin hesabı Mami, düşün yani. Senin hesabı beğenmediler kardeş. Böyle bir şey olabilir mi lan?
Yok beğenmeme değil. Sadece bizi Firavun'la kandıramaz öyle.
Evet.
Evet.
Ha, Silvanus'u 30 UC'ye çıkardım. 10.000
Hacı abi destek versene abi.
UC. Ya bizim karşımıza kim durabilir?
Ho karşımızda kimse duramaz diyor Mami.
<laughs>
Ne diyor abi bunlar?
<laughs> Karşımızda kimse duramaz falan diyor oğlum.
Abi ne diyor? Ne diyor bunlar?
Oğlum çağır lan şu abini kimse artık.
İbo abi bas, İbo abi emoji yap. İbo abi emoji yap. Yap abi yap. Yap yap. İbo abi, İbo abi yapsan aleykümselam abi yap yap.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi yap.
Gerek var mı?
Popülerliğe <coughs>
Yapacağın iş abi. Yapsana emoji İbo abi. Neyi bekliyorsun?
Ha, geldi.
Ya gerek yok ki. Neyi yapayım ki emojiye?
Abi yap. Bas abi. Abilerini çağır falan diyorlar abi. Bunlar kim abi? Yap abi.
Abilerini çağırmadık ya Firavun'la kandıramam biz ananın.
Yap abi. Ha? Ya ne diyordunuz abi siz geçen?
Firavun'la bizi kandıraman diyorduk.
Anlamadım.
Sonra Kuzgun'la bizi kandıraman diyorduk.
Anlamadım. Ya.
Sonra bu değişik bir buz set vardı. Onunla bizi kandıraman diyorduk.
Ha? Ya. Hadi yapın.
Ne oldu? Oldu mu Bela?
Ya.
Bela beğendin mi bu defa?
Ama onda o varsa bende de bu var.
Ya daha
Yo yo beğendin mi?
Bak bu da 10 UC.
Uydu mu?
duydu mu abi?
Yok, Firavun'la şeyle kandıramaz bizi.
Oğlum sen de manyak mısın? Harbi bela mısın anasını satayım? Daha ne yapsınlar? Kaç kere gördün
<laughs> Belayı.
7 set.
hayatında 300 destansı isim kartı, 2 kişi getirdik buraya.
He, kaç defa gördüm? Bir 40 defa görmüşümdür ya.
Kimi gördün oğlum? 40 tane isim kartı olan adam mı var ama?
Adamlar destansı yok orada.
İyi salladın ha.
Var tabii. Güzel saldırı.
Yetmez mi? Elim yoruldu.
Yetmiyor mu abi? İki tane de üç destansı yetmiyor mu abi?
Elim yoruldu ya.
Bence yeter yani, benim mor setten sonrası zaten bitmişti de ben bela için özel olarak çağırdım seni Mami.
Ya gerek yok ki ya. Adın söyle yeter.
Allah abi, şöyle diyeyim.
Gerek yok o zaman abi.
Bu mor set
Morset
dur kapı çalıyor, geliyor mu?
<laughs>
Ne diyor abi?
İyi ben kaçıyorum.
Mor set diyordu.
Aa, anlamadım, ben de
Bir şey diyor.
Canım bir şey diyor mu?
anlamadım.
Ahmet abi de çağıracaktık. Ahmet abi gelmedi ya. Ahmet abi ayıp etti yani.
Ama iyi ben kaçıyorum.
Tamam abi, Allah'a emanetsin. Eline koluna sağlık.
Hadi görüşürüz.
Böyle tür durumlarda çağırır seni abi artık.
Tamam canım. Adım ver de yeter.
Cansın abi.
Hadi görüşürüz
Her zaman bekleriz.
Tamam abi.
bay bay.
Yeterli abi bence bu kadar onlara ya. Yeterli ya.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Yeterli mi?
Yeterli yeterli Mami, ben de
Hacı
Ne yetecek?
çıkıyorum.
abi.
Yeter kardeş, daha ne olsun ya. Daha ne olsun, gözünü seveyim.
Tamam abi, ben de kaçıyorum abi.
<laughs> Hadi elinize kolunuza sağlık, Allah'a
Tamam abi. Tamam abi. Ben troll
Kral Allah'a emanet Mehmet
emanet.
yapıyorum abi.
Kral.
Eyvallah, görüşürüz reis.
Sizler de abi cansınız.
Allah'a emanet reis.
Eyvallah eyvallah.
Görüşürüz abi.
Ben anlamadım, ben çağırmayacaktım kimseyi, Mami'yi çağıracaktım. Nereden ne oldu anlamadım anasını satayım. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Yapacak bir şey yok. Gene 600 destansı küsür çağırmış olduk. Yani 1000 küsür destansı çağırmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.